Değerli veliler ve e, sevgili öğretmen arkadaşlarım, bugün size göz kontağında kullandığım, e, bazıları velilerimin olan, bazıları benim olan materyalleri paylaşacağım. E, göz kontağı çok ciddi bir problem. Günlük hayatımızda e, sosyal ilişkilerimizi doğrudan etkileyen bir yapıya sahip. Dolayısıyla çocukların ve öğrenmeye de e, anlamlı şekilde olumsuz ya da olumlu etkileri var. Dolayısıyla çocuklarınızda ilk halletmeniz gereken şeylerden bir tanesi göz kontağı sorununu ortadan kaldırmak. Zaman zaman bununla ilgili çok dirençli öğrencilerde eğitimciler ve aileler çıkmaza girebiliyorlar. Çok fazla ellerinin altındaki materyallerin işe yaramadığını görüp ne yapacaklarını bilemez duruma da gelebiliyorlar ve tabii bu çaresizlik size birçok yaratıcılığında kapılarını zorlamanızı sağlıyor. Benim de öyle oluyor çünkü çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum ve hakikaten bana çok şey öğreten öğrencilerim, çok şey öğreten velilerim oldu. Teşekkür ediyorum onlara. Dolayısıyla şimdi birkaçını burada paylaşacağım. Eminim ki sizlerin evlerinizde benimkinden çok daha yaratıcılığı olan, çok daha başarılı materyaller ve etkinlikler vardır. Lütfen bunları paylaşalım ve hepimiz ortak bir potada bunları paylaşır ve diğerlerinin, ihtiyaç sahiplerinin ya da o anda bizim kadar yaratıcı olamamış ya da bizim geçtiğimiz o yollardan geçmesini istemediğimiz insanların da çok daha önceden bu etkinliklerle, bu çözümlerle bir araya gelmelerini sağlayalım. Bunun bir e, vicdani sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Ben tabii bu benim kişisel kanaatim. Aynı fikirde olmayanlar olabilir. Bazen görüyorum ki e, insanlar yaptıkları güzel çalışmaları kendilerine saklıyorlar. Ben o e, düşüncede değilim. E, dolayısıyla lütfen herkes yaptığı her şeyi internete atsın. E, ve ihtiyacı olan ihtiyaç sahipleri de bunlar, bunlardan en kısa sürede faydalansın. Evet efendim, şimdi göz kontağında e, temel e, hedef göz bölgesinin aslında çekici hale getirilmesidir. Bu çekici hale getirme birçok şekilde olabilir. Yani boyama e, diye önerenler oldu. Boyamayı aslında evde yapabilirsiniz. Özellikle simli boyalarla dairesel ya da göz çevresinin göz şeklinde boyanması mümkün olabilir. Yani çok da şık duracaktır, alıcı olacaktır, e, albenili olacaktır. Çocuk buna bakabilir. Simli boyayla bir halka oluşturduğunuzda, daire oluşturduğunuzda evde bunu rahatça çocuğunuzla çalışma sırasında kullanabilirsiniz. Ama sınıf ortamında öğretmenlerin bunu yapma lüksleri yoktur. Çünkü bir öğrenciden diğerine geçer ya da sınıf içerisinde başka öğrencilerin dikkati dağılabilir ya da çok daha farklı istemediğimiz durumlara yol açabilir. Dolayısıyla boya sınıf ortamında tavsiye edilmeyen ya da kullanımı biraz sıkıntı yaratan bir durum.
Ama diğer materyaller, mesela bunlardan biri gözlük. Benim en sevdiğim gözlüktür. Bir velimin bu. Ee, ve çocuğumuz da buna bayılır. <laughs> Çok daha iyileri vardır. Bunların fosforlu olmalarına özen gösterin. Işıklı olmalarına özen gösterin. Biraz sonra onu da göreceğiz. Ee, ışıklı olmaları derken küçük bir düğmesi var. Onu açtığınızda çok güzel helezon ışıklar yanıyor. Çok güzel, e, ne diyelim ona, e, yeni yıl e, çam ağaçlarındaki o ışıkların küçükleri gibi hareketli, renkli ışıklar oluyor ve hakikaten e, çocuk istemeden aslında ışıklara bakıyor. Işıklara bakarken de e, arzu etmese de mecburen sizinle göz kontağı kuruyor. Bu tip gözlükleri internetten ya da çevrenizdeki hakikaten böyle bakkallarda, e, şu hediye paketlerinde çıkan yerlerde bulabilirsiniz. Birçok anne de zaten evinde bunlara sahiptir. E, bu gözlüğü ben internetten almıştım. Aslında ışıklı bir gözlük. Şöyle siyah bir düğmesi var. Bastığınız zaman bu, aa evet bakın gördünüz mü? Işığı yanıyor ama pili açık bırakmışım ve bitmiş. Bunlardan aldığınızda çocuk istemeden size bakıyor. Yani e, bu bakışı, düzenliliğini, sürekliliğini, yani süresini ve sıklığını, o size bakma olayının, yani gözlüğe demek istiyorum aslında, arttırmanız gerekiyor ki devamında çocuk bir insanın gözüne bakma konusunda çok daha pozitif bir davranış geliştirsin. Çünkü orada gözlüğün varlığı onun kafasına yerleştiğinde uyaran olarak iyice e, varlığından bir süre sonra emin olduğunda sizin daha çok gözlerinize bakmaya başlıyor. Aslında o gözlüğe bakıyor, size değil. Ama bu noktada pekiştirdiğinizde bu süreç içerisinde e, size bakma sıklığının ve size bakma süresinin arttığını anlamlı bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Özel eğitimdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi e, devamının gelmemesidir davranışın. Davranışın devamının gelmesi için yaptığınız etkinliği çocuk bağımsızlığa ulaşana kadar ya da arzu ettiğiniz performansı verene kadar yapmanız şarttır. Yani üç kere, beş kere, on kere, bir hafta, altı ay yaptım, oldu. Bizde böyle bir şey yok biliyorsunuz. Biz gerçekten arzu ettiğimiz hedefe varana kadar etkinliği defalarca defalarca tekrar tekrar yaparız. İşimiz bu. İşimizin özü bu. Dolayısıyla zaten benim bu alanda çalışanlar ve bu alanda e, çocuklarına yardım alan aileler çok iyi anlıyorlardır diye düşünüyorum. E, devam edelim. Şimdi çok sevimli maskeler. Bu maskeleri takabilirsiniz. Aslında çocuğun baktığı şey zebra. Ama içeriden bakarken aa bana bakıyorsun gördüm seni ya da sen ne kadar güzel bakıyorsun gibi e, coşkulu, onun size baktığını ifade eden kelimeler, cümleler söylemeniz gerekiyor. Ha bu arada çocuğun şöyle bir tepkisi olabilir. Benim öğrencim öyle yapıyor. Çok e, gerçekten e, bu konuda sert bir kabuğu var diye nitelendirebilirim.
Bakıyorsun dediğim anda kafasını böyle çeviriyor. Bakmak kelimesinin ne anlama geldiğini çok iyi bildiği halde e, bakmaya devam etmiyor. Aksine bakma kelimesiyle beraber yön değiştiriyor gözler. Ve e, onun bu kadar sert olması e, sebebiyle biz de yaratıcılığımızı fazlasıyla arttırdık. Şimdi bu konuda çok daha iyiyiz. Çok çok daha uzun e, bir yol kat ettik. Ama daha önümüzde yolumuz mevcut. Ayrıca bu da onlara ait. Anneler bilirler, özellikle erkek çocuk anneleri evlerinde bundan vardır. Yani e, gözlerin mutlaka görüneceği maskeler ve gözlerin görünürken ışıklı bir şekilde, e, albenili bir şekilde çocuğun cazibeli e, bakışını kendi üzerine çekecek materyalleri kullanmanızı tavsiye ederim. Sizin varsa internet, e, nereden aldıysanız internet adresleriyle birlikte lütfen bizimle paylaşın ki biz ve daha ihtiyacı olan birçok aile oralardan bunları temin etsin. Birbirimize yardım edelim. Çünkü ben e, aile sitelerini de çok takip eden bir öğretmenim. Aileler neleri nasıl yapıyorlar? Aileler bir sorunu çözerken hangi yollardan geçiyorlar? Ve bazı ailelerde hakikaten e, o deneyimlerden nasıl faydalanıyorlar? Yani o çözümsüzlüğün içerisinde bile nasıl çözüm bulmak için çabalıyorlar? Bunları izliyorum. E, hakikaten çok başarılılar bu konuda. Kendilerini gönülden e, kutlarım. E, devamında inanıyorum ki aşılmayacak problem yoktur ya da e, bizim hedeflediğimize ya da arzu ettiğimize en yakın şekle gelecektir. İnancımızı hiçbir zaman kaybetmememiz gerekiyor. En azından ben işimde öyleyimdir. İnancımı kaybetmem, direncim yüksektir ve bir öğrenciyle ilgili benim için yapılamayacak bir şey yoktur. Ama özel eğitim bir ekip işidir. Tek başınıza hiçsiniz. Eğer aile, diğer öğretmenler, çocuğun diğer temas ettiği insanlar ve çocuk kendisi işbirliği yapmazsa tabii ki arzu edileni yakalamak oldukça zor. Ama bir ekip iyi bir ekipse, yani var olan ekip iyi bir ekipse inanıyorum ki çok zor şartlarda olsa, çok zorlu bir yolda olsa uçar gibi gidebiliyorsunuz. Şimdi bir tanesi bu. Her zaman ses, ışık, renk, yani bir şekilde çocuğun dikkatini çekecek şeyler materyalinizde olmak zorunda. Değerli öğretmenler ve değerli veliler. Buna mecbursunuz. Çocuğun ilgisini şey, çeken şey olmak zorunda. Ama çok özel durumlarda, özellikle epilepsi tanısı olan çocuklarda ışıklı ve sesli oyuncaklar krizleri tetikler. Bakın bunun altını kırmızı kalemle çiziyorum. Işıklı, sesli oyuncaklar epilepsi sorunu olan ya da farklı nörolojik sıkıntıları olan çocuklarda bu tip e, oyuncaklar onların e, nöbetlerini tetikler. Hekiminiz zaten size söylemiştir. Ailelere söylüyorum bunu. Bu konuda öğretmeninizi mutlaka uyarmalısınız. Kesinlikle uyarmalısınız. Uyardığınızda öğretmeniniz de bu materyalleri kullanmamak zorunda ki çocuğun sağlığı ile ilgili sıkıntılara neden olmayalım. Evet, hep göz hizasında tutulan, hep göz hizasında ve çocuğun aslında nesneye bakmasını sağlıyoruz. Temel felsefe bu. Ama bu arada da kendimizi araya yerleştiriyoruz. Ve bunu yaparken gördün mü? Gördün mü? Topu gördün mü? Nerede bu top? Sesi duydun mu? Aa, kopamıyor. Düştü. Aa, aa, bak, bak, bak. Bak, bak gibi böyle bunlar cırcırtlıdır. Ee, piyasada var bunlar, bulabilirsiniz. Ee, yani internete girmeniz yeterli. Dolayısıyla e, çok işinize yarayacak birçok materyal. Hatta bunları varsa elinizde şu an fotoğraflarını bizimle lütfen paylaşın. Ben çok isterim. Bilmek isterim yani. Ee, devamında başka bir materyalimi sizinle paylaşayım. Bu da öğrencimindir. Hava veriyor ve dönüyor. Dönmek, evet, dönen nesne inanılmaz derecede haz alan öğrenciler için bazen e, ilgi odağı olduğundan e, istediğiniz sonucu alabiliyorsunuz. Buradaki handikap şudur. Dönen nesnelere baksın mı, bakmasın mı? Tabii ki arzu ettiğimiz şey bakmamasıdır. Bizim istediğimiz şey göz kontağı kurmaksa çocuğun e, dönen nesnelere bakması yönünde havayı ona aslında hissettirmek. Çok güzel hava verir çocuğa. Bana da şu an veriyor. Göremiyor olabilirsiniz ama karşıya hava veriyor. Materyallerinizi kontrollü ve doğru kullanırsanız onun dönen nesnelere bakma davranışını pekiştirmemiş olursunuz. Ee, eğer çocuğunuz bunu alma konusunda aşırı ısrar ederse tabii ki bu materyali kaldırmalısınız. Bunu yine altını kırmızı kalemle çizerek söylüyorum. İstenmeyen davranışa neden olan her materyali lütfen yok edin. Çocuğunuzun asla bulamayacağı bir yere koyun ya da evinizden uzaklaştırın, hiç fark etmez. Dolayısıyla çocuğunuz bunların hiçbirine ulaşamasın. Ama kontrollü kullandığınızda dikkat çeken, zaafı olan, bakın doğru kelime de bu, zaaf yaratmak. Zaaf yarattığınızda bütün materyaller inanılmaz derecede verimli olur. Tabii e, zaafı olan materyali seçmeniz manasında söylüyorum bunu. Çok incelemeniz, çok üzerinde durmanız gerekebilir. Evet, bizim mahallenin horozu şu an duyuyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. E, zamanlı zamansız öten bir horoz. Sizin hedefinize sizi ulaştıracak en kıymetli materyale dönüşebiliyor. Doğru kullandığınızda, eğer çocuğunuzun zaafı, dönen eşyalara zaafı varsa bile doğru kullandığınızda işinize yarayacaktır.
Evet, en sevdiğim gözlüğüm. En sevdiğim, bayılırım buna. Fosforlu. Fosforlu, ışıklı, renkli, hareketli şeyler. Yani bu noktada göz hizasında bunları kullanıp tuttuğunuzda ve çocuğa oynadığınızda, sizi çok güzel görüyorum şu an. Ee, çocuk istese de istemese de size bakıyor. Yani bunu istemeden yapıyor. Baktığı şey aslında bu nesne ama sizsiniz. İstediği kadar nesneye baksın. Onu kendi gözlerinizle temas ettirecek olan, beceriyi gösterecek olan da sizlersiniz. Ee, şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Ee, eminim ki verimli güzel çalışmalar yaparsınız. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Şu üzerimdeki renkli kıyafeti görüyorsunuz. Bu kıyafeti derslerde uzun zaman bazı öğrencilerde özellikle giyiyordum. Çünkü öğrenciler, daha doğrusu insan renkli şeyi sever. Çocuklar da renkli şeyleri seviyorlar. Ve bu renklerin öğretiminde kullandığım kıyafetimdir. Birçok çocuğumda kullanmışımdır bunu. Özellikle seçerken kıyafet olarak lütfen fosforlu ve üzerinizde çocuğun dikkatini çekecek e, renkler ve e, ışıklı demiyorum tabii ki, ışıklı kıyafetler de var biliyorsunuz. E, ben kullanmadım en azından, onu söyleyeyim. Deneyebilirsiniz. İçi üzerinde öğrencim bir tanesi gelmişti, böyle basıyor. E, orada kızın küpeleri yanıyor. Çok şirin ama inanamazsınız. Bunu pekiştireç olarak da kullanabilirsiniz. Öğretmen arkadaşlara söylüyorum. Çocuğunuz istediğiniz sonucu verdiğinde pekiştireç olarak kullanabilirsiniz. Basmasını isteyebilirsiniz. Piyasada bunlardan çok. Doğru materyalleri doğru şekilde kullandığınızda sonuç almamanız için hiçbir neden yok. Arzu ettiğiniz hızda gitmeyebilirsiniz. Arzu ettiğiniz performansı yakalamak için uzun zaman gerekebilir. Ama emin olun kırılır. Yani e, ben bazen e, şöyle söylüyorum. Biz bir duvarı, e, normal bir beton duvarı tekmelemiyoruz. Biz çelik bir duvarı tekmeliyoruz bazen. Çelikten yapılmış ve bunu insan ayağıyla delmeye çalışıyoruz. E, nasıl bir su damlası bir taşı yok edecek güce sahipse, bir insan da yaptığı her türlü olayı çözecek eylemde başarıya ulaşır. E, hiçbir zaman olumsuzluğa kapılmam meslek hayatımın temel felsefesidir. İnsan olarak da e, böyle düşünürüm. Yani doğamda vardır. Dolayısıyla vazgeçmeyin, devam edin. Materyalinizi değiştirin, yönteminizi değiştirin, bakış açınızı değiştirin, görüntünüzü değiştirin, davranışlarınızı değiştirin. Ee, başka insanlar ne yapıyor onlara bakın. Ve değerli öğretmen arkadaşlarım, özellikle yeni mezunlara söylüyorum. Lütfen veliler nasıl çözmüş olayı iyi izleyin. Diğer meslektaşlarınızı izleyin, dinleyin. İnanın bana onların o uzun dönemde edindiği o deneyimleri sizin bizzat yaşamınıza hiç gerek yok.
Araştırma yapın. İnsanların ço- olayları çözerken hangi yöntemleri nasıl kullandığını lütfen ve lütfen kendinize bir kıyafet gibi giydirin. O zaman bakın ne kadar başarılı birer öğretmen olacaksınız. Yaptığınız işten haz alacaksınız ve başarı odaklı olun lütfen. Başarılmayacak bir şey yok. Ama e, bu bir ekip işidir. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Ekibinize gerçekten inanın, ekibinizle birlikte çalışmaya özen gösterin. Ekibinizde çalışmayanlar varsa onlarla çalışmayın. Çünkü ekipte sadece bir kişinin emeğiyle hiçbir şey olmaz. Değiştirin. Öğrenci değiştirebilirsiniz. Bunun, anne babalar evlatlarıyla çalışmak zorundalar. Öğretmenler öğrencileriyle çalışmak zorundalar. Aile bireyleri o kendi e, aile çekirdek ailelerindeki o çocuklarla çalışmak zorundalar. Bu bizim insani sorumluluğumuz. Veliler öğretmen değiştirebilir. Öğretmenler de öğrenci değiştirebilirler. Hiçbir velinin öğretmeni başarısız yapma hakkı yoktur. Hiçbir öğretmenin de çocuğu başarısız yapma hakkı yoktur. Bu sözlerim belki bazılarını rahatsız edebilir ama kişisel düşüncelerimdir. Katılmayabilirsiniz. Saygılarımla.